Arkadaşlar L Y S Coğrafya M E B kazanım test on dokuzu çözeceğiz. Doğadaki ekstrem olaylar konulu testimiz. Doğa olayları bazı zamanlarda normal süreçlerin dışına çıkar. Bu duruma ekstrem doğa olayları adı verilir. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi ekstrem olaylara örnek gösterilemez diyor sorumuzda. Bakalım. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz seksen üç yılında Antar-, Antarktika'nın Vos-, Vostok istasyonunda sıcaklığın eksi seksen dokuz olarak ölçülmesi ekstrem bir olaydır. iki bin dört yılında Güneydoğu Asya'da meydana gelen tsunami'de üç yüz binden fazla can kaybı yaşanması ekstrem bir olaydır. Temmuz ayında Yengeç Dönencesi çevresindeki karaların iç kısımlarında yüksek sıcaklık değerlerinin görülmesi. Arkadaşlar bu normal bir şey. Burada ekstrem bir olay söz konusu değil. Cevap Ceyhan. Diğer şıklara bakalım. bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Çin'de meydana gelen kuraklık nedeniyle üç yıl içinde dokuz milyon insanın hayatını kaybetmesi ekstrem bir olaydır. bin dokuz yüz yılının Eylül ayında Teksas'ta etkili olan şiddetli rüzgarların meydana getirdiği dalgalar nedeniyle çok sayıda insanın hayatını kaybetmesi ekstrem bir olaydır. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan oluyor arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilen durumların hangileri insanların doğaya olan etkisine örnek olarak gösterilemez? Evet, insanın doğaya. Çin'de bin beş yüz elli altı yılında meydana gelen depremde sekiz, sekiz yüz otuz bin kişi hayatını kaybetmiştir. Bu doğanın insana etkisiyle ilgili. Hindistan'da bin dokuz yüz yılında üç milyon insan kuraklık nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Doğanın insan etkisi. Kaliforniya'da eskiden göl olan Central Valley'in ve, e, verimli bir tarım alanına dönüştürülmesi, dönüştürülmüştür. Burada arkadaşlar insan doğayı verimli hale getiriyor. üç var. İnsanın doğaya etkisine örnek var. Ha, örnek gösterilemez diyor zaten. O zaman cevap bir ile iki zaten ortaya çıkmış oluyor. Ama diğer şıklara bakalım. Romanya'daki bir atın, şey, bir altın madeni işletmesinden sızan siyanürün Romanya, Sırbistan ve Macaristan'da milyonlarca balığın ölümüne. Evet bak, insan altın madeni işleten kim? İnsan. İnsanın doğaya etkisi. üç ve dörtte insanın doğaya etkisi var. Bizde insanın doğaya etkisi gösterilemez diyor. bir ile iki oluyor cevap. Adana olmuş oluyor. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bir bölgede ekstrem yağışların görülmesi sonucunda kasırgalar, yani verilenlerden hangilerinin görülmesi beklenir? Evet, ekstrem yağışların görülmesi. Yağış, suyla ilgili bir şey arkadaşlar. Kasırgalar, su baskınları, volkanizma faaliyetleri. Burada arkadaşlar cevap su baskınları. E, kasırganın yağışla ilgisi yok. Hani belki aklınıza yağmur, şiddetli rüzgar da getiriyor falan gelebilir ama öyle değil. Yağışla rüzgar alakalı değil arkadaşlar. Cevap Bursa yalnız iki oluyor. Dördüncü soruya geçiyoruz.
Yukarıda verilen doğal olaylarından hangilerinin meydana gelmesinde beşeri faaliyetlerin etkisinden söz edilmez? Kütle hareketleri, doğal, sel ve taşkınlar, volkanik patlamalar. Ee, ama arkadaşlar doğal ama insanın da etkisi var. Yani nasıl? Mesela bir yerde heyelan olmasında insanın etkisi var mı? Var. İnsan oradaki ağaçları e, yok edebilir. İnsan orada yol yapım çalışmalarında heyelan olmasına sebep olabilir. Sel ve taşkınlarda dere yataklarını değiştirmemiz sonucunda sel ve taşkınlara sebep olabiliriz. Ama volkanik patlamalarda hiçbir etkimiz yok. Yani cevap Ceyhan olmuş oluyor. Beşinci soruya geldik. Yukarıda insanın doğal sistemler üzerindeki etkisine örnek olarak bazı projeler verilmiştir. Bu projelerden hangileri kuraklığın olumsuz etkilerini azaltmak amacıyla yapılmıştır? Panama Kanalı projesi. Kuraklıkla bir ilgisi yok. Avrasya Tüneli kuraklıkla ilgisi yok. Central Valley projesi ee, var arkadaşlar. Libya'daki yapay nehir projesi. üç ile dört olmuş oluyor cevabımız. Yani beşinci sorumuz Edirne olmuş oluyor. altıncı soruya geldik. Küresel ısınma sonucunda buzulların erimesi ile okyanus ve deniz seviyelerinde yükselme yaşanacaktır. Yükseltisi az olan ülkelerde bu durum daha fazla hissedilecektir. Buna göre harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinin bu durumdan diğerlerine göre daha fazla etkilenmesi beklenir? Yani arkadaşlar alçak bir yer seçmemiz gerekiyor bu soruda. Yerlerimize baktığımız zaman ee, zaten arkadaşlar Amerika'nın şu kısımlarını biliyorsunuz bir e, dağ sırası var. Yüksek. Şuradan da arkadaşlar dağ sırası geçiyor. Avrupa'ya kadar gidiyor. Yüksek ama Avrupa'nın kuzey kesimleri yüksek değil. E, hatta bakın zaten Hollanda'yı göstermiş arkadaşlar. Hollanda çok alçak bir yer. Cevap üç. Ceyhan olmuş oluyor altıncı sorunun cevabı. Evet, yedinci soruya geldik. Bu projeye öncelikle aşağıdakilerden hangisinin ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılmıştır diyor sorumuzda. Türkiye'de Ovit Dağı Tüneli projesinin temeli on üç Ağustos iki bin on iki tarihinde atılmıştır. Bu proje Rize ve Erzurum arasındaki Ovit Dağı geçidinin karayolu tüneli ile geçilmesini hedefleyen bir ulaşım projesidir. Bu proje tamamlandığında Türkiye'nin en uzun tüneli, dünyanın ise en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacaktır. Bu proje öncelikle aşağıdakilerden hangisinin ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılmıştır? Evet, ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkisini.
Arkadaşlar burada bakın bir yol yapılıyor. Şimdi ulaşım yapılıyor. Düz yerlerde ulaşım kolay yapılıyor ama dağlık yerlerde zor yapılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki Ovit Tüneli açmamızın sebebi buranın dağlık olmasıdır. Yani yer şekilleri, cevap Denizli olmuş oluyor. sekizinci soruda. İnsanın doğal çevre üzerindeki etkisine verilebilecek örneklerden biri Türkiye'de bulunan Avrasya Tüneli projesidir. Evet. Yani arkadaşlar ee, Asya ile Avrupa birbirinden ayrı kıtalar, arada deniz var. Deniz bizi engelliyor, ulaşımımızı engelliyor. Dolayısıyla insan da ne yapıyor? Doğal çevre üzerinde etkisi, etkisi olacak burada. Ne olacak? Oraya bir tünel yapıyor arkadaşlar. Hem doğa bizi etkilemiş oluyor hem de biz doğayı etkilemiş oluyoruz. Oraya bir tünel yapıyoruz. Avrasya Tüneli projesi. Bu proje ile ilgili olarak hangileri söylenir? Büyük ölçekli depremlere karşı dayanıklı olarak yapılmıştır. Ee, doğru. Bu bilgiden ulaşılmıyor yukarıdan ama arkadaşlar sonuçta doğru. İstanbul Boğazı'nın iki yakası arasında trafik sorununun çözümü. Evet, ulaşım sıkıntısını çözmek için. İstanbul Boğazı'nın Asya ve Avrupa yakalarının deniz tabanının altından geçen bir karayolu tüneli birbirine bağlar. Bu da doğru arkadaşlar, cevap Edirne olmuş oluyor. Dokuzuncu soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğal çevre üzerindeki olumsuz etkileri arasında yer almaz? Endüstriyel atıkların akarsulara boşaltılması olumsuz bir etki yapıyoruz. Verimli tarım alanlarına sanayi tesisi kurma, kurulması olumsuz etki yapıyoruz. Orman vasfını kaybetmiş arazilerin ağaçlandırılması, bu da olumlu etki. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Diğer şıklara bakalım. Kıyı bölgelerinde turistik tesis sayısının arttırılması, orman alanlarının yerleşim yerlerine dönüştürülmesi. Evet, bunların hepsi olumsuz ama Ceyhan olumlu arkadaşlar. İnsan doğaya olumlu bir etki yapmış oluyor. onuncu soruya geçiyoruz. Doğada yaşanan ekstrem olaylar beraberinde farklı ekstrem olayların yaşanmasına da neden olur. Yani arkadaşlar e, mesela deprem çığ, çığı tetikleyebilir. Yani sonuçta sarsıntı oluyor ve çığ da başlayabilir, bunun gibi. Aşağıdakiler hangisinde böyle bir durumdan söz edilmez diye sormuş. Aşırı yağış heyelan. Evet, yağış olunca heyelanda, yani toprakta hareket ediyor. Aşırı sıcaklık kuraklık, deprem, tsunami, şiddetli rüzgar, deprem. Cevap deniz arkadaşlar. Rüzgarla depremin hiçbir ilgisi yok. Volkanik patlama deprem. Evet. Cevap denizli olmuş oluyor. on birinci soruya geldik. İnsanoğlu doğal çevrenin be- beşeri faaliyetlere uygun olmadığı yerlerde sahip olduğu teknolojiyi kullanarak çözüm yolları üretmektedir. Yani arkadaşlar mesela şöyle basit bir örnek vereyim. Domates üreteceksin ama iklim uygun değil. Teknolojinin gelişmişse çok sıcak seralar yapabilirsin. Isıtmalar kullanarak domates yetiştirebilirsin. Hangisi bu çözüm yolları arasında gösterilebilir?
Heyelan riski taşıyan yamaçlara yol yapmak. Burada bir çözüm falan yok. Volkanik arazilerde tarımsal faaliyetler yapmak. Orman alanlarını mera alanlarına dönüştürmek. Dağlık alanlarda ulaşımı sağlamak için tünel ve köprü yapmak. Evet, cevap Denizli oluyor. Alüvyal tabanlı ovalar üzerinde tarımsal faaliyetler yapmak. Arkadaşlar bakın, hiçbirinde bir etki yok ama burada D'de dağlık alanlara ulaşımı sağlamak için tünel yapıyorsun, köprü yapıyorsun. Yani bir etki var. İnsan burada bir şey yapmış arkadaşlar. Cevap Denizli olmuş oluyor. on ikinci sorudayız ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde insanın doğaya olan etkisine örnek olarak gösterilebilir? Arkadaşlar diye, ee, boğazı boğazı boğazı. Bak kanal diyor. Boğazlar doğaldır biliyorsunuz. Y G S'den hatırlayın. Panama ise kanaldır. İnsan yapmış. Dolayısıyla insanın doğaya etkisi diyor. Cevap net bir şekilde Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Evet, cevap anahtarını açtım arkadaşlar. Kontrol edebilirsiniz cevapları buradan. Ee, diğer derslerde, testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.